Merhaba çocuklar, nasılsınız? İyi misiniz? Evet, bugünkü dersimiz Türkçe. Bugün Ö sesini tanıyacağız. Geçen sefer I sesini öğrenmiştik. Hatırlarsanız okulda I'lı olan ıspanak vardı, ıstakoz vardı. Bugün Ö sesini tanıyoruz. Bakalım Ö'le olan neler varmış? Ö, öğretmen, Ö, ördek, Ö, örümcek. Gördük mü çocuklar? Evet, şimdi Ö sesinin yazılışını yapıyoruz. Hadi bakalım hep beraber buraya Ö sesini yazalım. Şöyle bir daire, iki tane gözleri var. Daire gibi çiziyoruz. İki tane gözlerini yapıyoruz. Bu şekilde çocuklar, siz de evde annenizle babanızla bu şekilde ö'leri yazıyorsunuz çocuklar. Ve sizden evinizde olanlardan öyle ilgili oyuncak olabilir, eşya olabilir, nesne olabilir. O varlıkları bir masanın üzerine koyup şununla birlikte Ö sesini A4 kağıdına bir yaprak yapıyoruz çocuklar. Hadi bakalım, bekliyorum. Hoşça kalın.